Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu mor tek renkli yazmamın üzerine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi bu iplerimi kullanacağım. Yeşil rengim Altın Başak 434 numara. Mor rengim Kaplan 915 numara. Sarı rengim Yabalı 742 numara. Tığımı 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, ben yeşil iple tığladım yazmamın kenarını. Yeşille çimen kısmını yapacağım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. Başlangıç olduğu için üzerine bir tane zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. 1,5 tığ battısı uzunluğunda. İki defa tığımı ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanın altından girerek kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar trabzanı kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanı kapadım. 3 tane pıtırcık oluşturduk buraya. Kalan trabzanımı sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.'yı aynı tığ battının içerisine. Burada bir tane zincir çekiyorum. Tekrar küçük bir örümcek. İki defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Burada bir tane pıtırcık olacak sadece. Kalan kısmını sık iğne dolduruyorum. Sayısı çok da önemli değil. Kaç tane alırsa. Şimdi burada bir sonraki tığ battıya bir sık iğne ile kapadım. Üzerine bir zincir çektim. Tekrar küçük bir örümcek. İki defa tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanı kapadım. Tekrar 5 zincir. Trabzanı kapadım.
3 tane 5 zincirli pıtırcık oluşturuyoruz buraya. Ve sık iğne doldurarak ilerliyoruz. Aynı tığ battının içerisine kapadım. Üzerine bir zincir çekiyorum. Tekrar küçük bir örümcek. İki defa tığımı ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya batarak 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Trabzanın tepesini kapadım ve sık iğne dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6, bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Üzerine bir zincir. Evet, bu şekilde ilerliyor çimenimiz. Bir tane 3 pıtırcıklı, bir tane tek pıtırcıklı şeklinde. Şimdi hemen üzerinin çiçeğine geçiyorum. Evet, mor renkli ipimi aldım. Bir tane hemen zincirimi oluşturdum. Burada tek pıtırcık yapmıştık 6 zincirle. İpimi buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar dibindeki yuvayı kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvaya kapadım. 3 oldu. 4, 5 tane 5 zincirli pıtırcık oluşturduk buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bir tane boş bırakıyorum. İkinciye sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum ikinciyi. Bir tane boş bırakıyorum. İkinciye kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Bakın. Buradaki pıtırcığımın diğer tarafından tekrar dibindeki yuvaya kapatıyorum. Birinci ve sonuncu yuvaya 7 zincirle gördüğünüz gibi bu şekilde yuvalar oluşturduk. Ortadakini 6 zincir çekiyorum. Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen oluşturduğum yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girerek 2, 2. Bir defa ipimi alıyorum. 2, 2 çıkıyorum.
Buraya 9 tane ikili trabzan yapacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar dibine kapatıyorum. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2 zincir, bir defa ipimi aldım. 2, 2. Bir defa ipimi alıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkıyorum. Buraya da 9 tane ikili trabzan. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Trabzanlarımı çok fazla uzatmıyorum. Gördüğünüz gibi küçük küçük. 2 zincir çektim. Dibine kapadım. Sonuncu yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2 zincir, bir defa ipimi aldım. İkili trabzan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 1, 2 zincir, dibine kapatıyorum. Burada son olarak dibindeki yuvaya da bir sık iğne ile sabitliyorum. Buraya üzerine bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeklerimi kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Şu anda ütüsüz hali birazcık kaba gözüküyor olabilir. Ütü yapıldığında daha güzel kalıp gibi duracaktır. Gerçekten çok güzel, yapmaya kesinlikle değecek bir model. Yapımı da zevkli. Evet, çiçekleri birazcık birbirine çok yakın olduğu için çabuk bitmeyecektir. Ama sonuç gerçekten çok güzel. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.